Merhabalar, ben Aksaray Bilişim ve Yazılım Akademisi'nden Fatih. Bugünkü bugün Java dersimizin dördüncü dersiyle beraberiz. Herkese hayırlı izlemeler. Bugün Java kaynak dosyalarının yapısından bahsedeceğiz. Bunların ne olduğunu ve ne işe yaradığından bahsedip dersimizi bitireceğiz. Herkese şu an şimdiden hayırlı seyirler. Programlamada kodların yazıldığı dosyalara kaynak dosyası denilmektedir. Java kaynak dosyaları nokta java uzantısıyla oluşturulurlar. Java kaynak dosyaları oluştururken dikkat edilecek ilk kural, kaynak dosyanın içerisinde dosyayla aynı adı taşıyan bir sınıf ya da arayüz bulunmaması gereklidir. Bunu, bu da bize kısaca diyor ki, yani mesela bunu gerçek hayattan bir örnek verelim. Bir öğrenci var diyelim. Bu öğrencinin mesela bir tane sınıfı olmadan bir, bir okulda okuması imkanı var mı? Ya olmadığı için ya bu Java'da da aynı şekilde herkes bir sınıfa veya arayüze mensup olması gerekiyor. Bir Java kaynak dosyası üç ana bölümden oluşur. Bunlar paket bildirimi, kütüphane, kütüphane ekleme, kod bloğudur. Paket bildirimi, Java'da kaynak dosyaları veya derlenmiş halleri bilgisayarımızdaki dosyadaki sistemine benzer bir hiyerarşide tutulur. Nasıl ki bilgisayarlarımızdaki tüm dosyalar bir dizide tutuluyorsa, kaynak dosyaları da mutlaka bir paket içerisinde tutulmalıdır. Paketler başka paketlerin içerisinde bulunabilirler. Örneğin Java'da dosya işlemlerini yapan file nokta java kaynak dosyası Java paketinin içerisinde I O paketine aittir. Bu nedenle file nokta java dosyasının en üst kısmında package java nokta i o uzantısıyla bulunur. Bir kaynak dosyası sadece bir pakete ait olabilir. Dolayısıyla kaynak dosyası sadece bir adet paket bildirimi bulunabilir. Yani sadece mesela bu, bu paket bildiriminin içinde olabilir. Başka bir tane paket bildiriminin içinde olmasına gerek yok. Kütüphane ekleme. Daha önceden yazılmış ve programcının kullanımına sunulmuş kaynak dosyaları ya da bunların derlenmiş hallerine kütüphane denilmektedir. Java'da kütüphane bildirimi paket bildiriminin ardından yapılmaktadır. Örneğin yukarıda bahsettiğimiz file nokta java kaynak dosyasından üretilmiş file sınıfının yeni yazacağımız kodda kullanılmak istersek import java i o nokta file. Yani bu, bu neydi? Buraya kadar paket bildirimi değil mi? Yani sadece kütüphane eklemede nokta file uzantısı geliyor. Bu kadar yani. Kod bloğu. Paket veya kütüphane işlemlerinden sonra kod bloğu tanımlanır. Kod bloğu en az bir adet sınıf ya da arayüzden oluşmalıdır. Gerçekten bu neydi? Bu bizim genel kuralımızdı. Bu buraya kadar zaten genel kuralımız dediğimiz gibi, yani bu paket ve kütüphane işlemlerinde de yani genel kural olarak geçiyor. Şurada anlattığımız gibi.
Java kaynak dosyalarının zaten bu genel özelliğiydi. Yani burada da bundan bahsetmiş tekrardan kısacası. Kod bloğu tanımlanan arayüz ya da sınıfın en az birisinin dosya ismiyle aynı isimde olması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de buraya kadar da herkese hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugünkü Java dersimizde beraber olacağız yine. Herkese hayırlı izlemeler. Bugünkü konumuz depolanan veriler nerede durmaktadır? İlk, ilk saklanan verilerin saklandığı yer yığın. İngilizce stack olarak geçiyor. Bulunduğu noktada bellek içerisinde, yani RAM üzerinde tutulurlar. Bu alanda bulunan yığın işaretçisine stack pointer doğrudan C P U'dan donanım desteği vardır. Yığın işaretçisi aşağıya inince yeni bir bellek alanı oluşturur. Yukarı, yukarı kalkınca ise bellek alanını bırakır. Bu da bize diyor ki aşağıya doğru inince İngilizcesi push olan koyar. Eğer yukarı doğru çıkarsa out, bıraka bıraka çıkar. Yani alta indiğimizde koya koya aşağıya doğru her basamakta koya bir şeyler koya koya ilerlediği için yeni bir bellek oluşturur. Üst tarafa çıkınca kadar bu bellek alanının bir kısmına bırakır. Biz de buradan bunu bahsediyor. Yığın üzerinde referansların kendilerini bulunurlar. Maket uçağı örneğini hatırlarsak bu alanda sadece kumanda cihazlar durdurabilir. Yani gökyüzünde bir sürü uçak, maket uçak var diyelim. Bu maket uçağı sadece ona olan inhibitör, yani sadece onun kumandası şeklinde durdurabilir. Diğer şeyler, diğer başka bir kumandayla onu durdurmak istersek durduramayız. İkinci saklanan yerimiz heap. Genel amaçlı bir bellek havuzudur. Yığın alanın tersine derleyici burada ne kadar bir belleğin pay edeceğini bilmek zorunda değildir. Ancak heap alanına yer ayırmak için harcanan zaman yığın alanına yer ayırmaktan daha fazladır. Bizim ilk başta yığınımızda nasıldı? Alta doğru koya koya ilerliyordu. Üste doğru çıkınca kadar ise bu belleği bir kısmını bırakıp öyle devam ediyordu. Burada ise rastgele dağıtıyor kendini. Heap alanında nesneleri kendisini durdurur diyor. Maket uçak örneğini hatırlarsak bu alanda sadece maket uçakların kendileri bulunur. Yani bu alanı gökyüzü gibi düşünebiliriz. Şöyle bir gökyüzümüzü oluşturalım burada. Burada da bazı maket uçaklar var diyelim böyle. Bu maket uçağı sadece kendi kumandası kontrol ediyorsa neydi? Buradaki yığın. Eğer bu gökyüzünün tamamından bahsediyorsak bu heap diye geçiyor. Üçüncü saklama alanımız ise statik alan. Bu alanda RAM'ler üzerinde bulunur. Statik alanda yer alan veriler programın çalışma sürecinde orada yaşarlar. Tüm nesneler bu statik verilere görülebilir. Burayı ortak bir alan gibi düşünebiliriz. Veriyi statik yapmak için statik kelimesi global değişkenini referans önüne getirmemiz yeterli olur. Nesneler kendilerine bu alanda yer alamazlar.
Bu statik alan dediğimiz, yani RAM üzerinde bulunan böyle bir alanmış. Son saklama yerimiz ise sabit disk. Bazı durumlarda uygulamanın içerisinde oluşturduğumuz nesnelerin uygulama sonlandıktan sonra bile varlığını sürdürmelerini isteriz. Bu durum için uygun depolama alanı sabit disk olarak olmaktadır. Yani bu her hepimizin, yani çoğu eski bilgisayarda olan ve şu an olmayan bir C D disk yeri. Bize de burada bundan bahsetmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü